Bu saatten sonra Kırkpınar olmazdı. Ha geçen sene ne yaptık bu sene, geçen sene ne verdik pehlivanlara? Ben Kırkpınar'ın iki katını vereceğim. İki katını alacağım. Ağlıda dört katını alacağım.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Belediye Meclis Salonu'nda Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim ile birlikte yaptığı toplantıda Kırkpınar yağlı güreşlerinin yapılıp yapılmayacağı konusunda bilim kurulunun kararını beklediklerini açıkladı.
Bildiğiniz gibi Güreş Federasyonu 3 üniversiteden görüş aldı ve Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'na ilettik. Bilim Kurulu bugün itibariyle bugüne kadar herhangi bir karar vermedi. Ülkenin içinde bulunduğu şartlar belli, dünyanın içinde bulunduğu şartlar belli. Biz sadece şunu söylüyoruz, ağam da aynı fikirde, az önce konuştuk, ben de aynı fikirdeyim. Biz Bilim Kurulu şu şu şartlarda yapın dediği an Kırkpınar'ı yapmaya hazırız. Ama Bilim Kurulu dediği anda ve Bilim Kurulu'nun belirlediği şartlarda. Çünkü hiç kimsenin sağlığını, elbette Kırkpınar'ı yapmak bizim için büyük bir mutluluk, büyük bir onur ve gurur hepimiz için. Kırkpınar Edirne'nin düğünüdür. Ama bakın Türkiye genelinde bütün düğünler yasaklandı, her şey yasaklandı. Biz pandeminin bu kadar gittikçe yükselen Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasıyla birinci dalganın ikinci pikini yaşıyoruz diyor. Hiç kimsenin sağlığını riske atma sorumluluğunu alamayız. Öyle bir yetkimiz de yok. Bilim kurulu uygun görürse, yapın derse, hangi şartlarda yapın derse, yarın derse biz yarın Kırkpınar'ımızı yapmaya hazırız.
Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim, bu yıl Kırkpınar'ın yapılması için bilim kurulunun karar vereceğine inanmadığını söyleyerek, yapılması halinde Kırkpınar ağalığı için geçen yıl verdiği 661 bin lira ağalık bedelinin 4 katını vereceğini söyledi.
Başkanın anlattıklarına katılıyorum ve ben şunu diyorum bak, bizim ben geçen bir başka basın toplantısında dedim ki bu saatten sonra Kırkpınar olmazdı. Yani federasyon, başkan biraz daha tabii siyasi olduğu için, biraz daha yumuşak tuttuğu için diyor ki bu işi olabilirse olacak diyor. Ben inanmıyorum bu saatten sonra Sağlık Kurumu'nun burada bir karar çıkaracağına. Seyfettin Selim olarak, ama çıkarırsa katılıyorum başkana. Biz varız. Ha geçen sene ne yaptık bu sene, geçen sene ne verdik pehlivanlara? Ben Kırkpınar'ın iki katını vereceğim. İki katını alacağım. Ağlıda dört katını alacağım. Hani millet paradan kaçıyorsun falan diyor ya. Bu sene başka bir şey söyleyeyim size. Mesela ben bu Edirne'ye yaptığım bu. Şimdi Hasan Akgün var Büyükçekmece Belediye Başkanı. Aynı okuldan bir de oraya yapıyoruz. 40 derslik bir okulda Arnavutköy yapıyoruz. Yani bu Kırkpınar parası bunun yerinde bir çerez. Anlatabildim mi? Ama milletin şuyu var. Ağa güreş yapmak istemiyor. Ağam bizden kafa yapıyor. İşte para da harcamak istemiyor. Bu para bizim için bir çerez. Bu harcadığım bu sene bu okulda harcayacağım para 40 sene Kırkpınar yapan parayla. Çok net söylüyorum. Ama güreş olmayacağını inandığım için başkan elinden geleni yaptı. Ben çok zorladım. Başkan biliyor. Yani ben